Bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda Bulut var. Hoş geldin Bulut.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar yeniden Super Bear Adventure'e devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen güncellemeleri anlatacağım. İlk önce e, yeni şöyle zıplama stilleri falan gelmiş. Mesela böyle B, A ile falan zıplayabiliyoruz. Yeni gelen <clears throat> ben öyle hatırlıyorum yani.
Kesinlikle hatırlıyoruz, yeni gelmiş.
Ben bayağıdır oynamıyorum bunu. Bu zaten bizim şey yeri. Bak. Buradan zıplayıp şey yapıyorduk. Ha, hatırlıyorum zaten. Bunları zaten ben göstermiştim daha önce. Biz bayağı bir ilerlemiştik. Nereye geldim pek hatırlamıyorum. Burada arkadaşlar online oynama diye bir şey geldi. <clears throat> Burada hemen girişte sağda arkadaşlar, evin yanında. Buraya arkadaşlar girdiğiniz zaman B'ye basıyorsunuz ve burada yeni parti oluştur falan fistan var. Burada yeni parti oluştur bugün göstermeyeceğiz. Büyük ihtimal. Burada davet koduyla giriş yapacağım mesela. Şuradan Bulut bana gösteriyor hemen şeyi. E, iki yüz altmış üç. Aynen. Girdim mesela. Bakalım. <clears throat> Heh.
Bak.
Böyle.
Tamam, hazıra ver.
Aynı Brawl Stars'taki hazır gibi şeyini yapmışlar ya.
Bence çok bence çok güzel olmuş ya.
Bayağı iyi. Hı hı. Ben çok sevdim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ben de ilk defa deniyorum.
Ne oluyor?
O.
Selamünaleyküm.
Animasyonlar başlıyor.
Çok havalı.
Evet. Biz daha kıyafet falan da almadık. Ben silmiştim en son bunu.
Ben de kınık.
Hı hı.
Gel arkadaşlar, bu arada kınık küfür değil. Kanka anlamına geliyor. Anlamayın yanlış. Yanlış anlamayın. Türkçe mükemmel. Gel Kaplumbağa köyüne gidelim.
Tamam. Bir bakalım. Aa, aynen normalmiş gibi ya. Ben en son burada mı diye bakmıştım ben bunu. Hatırlıyor musun?
Kapl e, kaplum arkadaşlar online olmaya girip kap her şeyi izletmeye, her şeyi izletmeye çalış.
<laughs> Köyünde arıyor. Tamam. Böyle arkadaşlar yine önceki yerler zaten. Burada paralar falan fistan var yine.
Şurada can var, aklımızda bulunsun.
Can nerede? Ha, gördüm. Ben bunu arkadaşlar yine kafayla dalacaktım ki bu aldı ya. Kafayla daldı <laughs> diyordu en son.
Şurada para var abi.
Ben ağlıyorum, burada paralar var.
Ne yapak? Ayıları hemen kurtarak mı? Kınık ben şunu hiç yapamıyorum ya.
Neyleri?
Dur ölüyorum. Tamam tamam.
Arılara mı gittin?
Yok şunu yapamıyorum bir türlü ya.
Neye? Onu mu?
Gelip yapsana şunu ya.
Onu ben çok hızlı yapabiliyorum. Dur. Bekle geleyim. Şurada bir şey varmış. Dur. Ah, ismin gözüküyor lan. Minecraft gibi yemin ediyorum.
Minecraft mı Brawl Stars mı? Kınık karar ver.
Kınık her şeye benzetmişler yemin ediyorum. Her yerden çalıntı oyuna benzemiş.
Ama mükemmel olmuş. Ben bayıldım şahsen.
Evet. X'in X'in toplamından daha.
O kadar değil.
Dur bekle. Şimdi aa, ayıları kurtarıyorduk değil mi?
Artık videolar daha sık gelir ha.
Aynen dur.
Evet.
Dur.
Ben ayıları tek kurtarmayayım.
Ben yapacağım. Dur lan. Bu şey olmuş. Ha.
Bu zor kınık.
Dur. Şimdi bunu yaptık. Aa dur. İlk önce yeşili açacağız.
Bruh. <laughs>
Dur. Lan.
Nasıl yapıyordun ki?
Oğlum ben bunu çok iyi biliyordum da.
Ya oraya takılı nasıl götüreceğim?
Aa kırmızıyı unuttum.
O kırmızı olunca şu arada takılıyor değil mi?
Dur. A- ama sen de yeşille kontrol etmen lazım la.
Şurada.
Ben de insanım.
Nasıl yapacağım onu? Nasıl yapayım onu? E nasıl alacağız?
Kınık dur. Bekle. Bekle yapacağım.
İzliyorum.
Dur.
Hatırlıyorsanız önceki videoda ben yoktum. Ama buradayım. Geri geldim. Geri gelmedim. Yeni gel. Oldu lan.
Aldım. Yat aşağı, ne oldu?
Ne yaptım ben şimdi? <laughs>
Bilmiyorum ki.
Ya yapboz parçası da mı lazım?
Böyle mi açıyorduk? He. He tamam.
He tamam. Tamam gel gel bir çocuk daha var, gel gel.
Geldim. Oğlum ben çocukların hepsinin yerini unutmuşum.
Şurada anahtar var. Aa! Be- bekleyin çıkacağım.
Ee çocuk. Ee.
Çocuk değil işte ya. Ay ya. <laughs> Orman doksan dokuz kaçırın aklınızda kalmış.
He <laughs> çocuk. Sen de mi çocuk dedin lan ilk başta?
Evet.
Anahtar nerede?
Aldım aldım.
He, ben de diyorum anahtarı arıyorum ben.
Oğlum biz niye bunun kafasına çıkıyoruz ya? <laughs> Nasıl kurtarıyorsun oğlum bunu?
Oğlum ben kurtarırım.
He, B'ye basıyormuşuz.
A- anahtarı sal.
Tamam sürdür.
Ben yarım saat kafa atmayı denedim ona.
E, şimdi diğer çocukların yerini bulacağız, hatırlamıyorum.
Ben şeyi hatırlıyorum bir tek. Şu bir tane kraliçe çocuk vardı. Ay çocuk diyorum hala.
Ayı. Biz çocuk değiliz.
Dur.
Biz ayıyız.
Biz
Ayılar.
<laughs> ayılar bir ayıdır.
Şu para toplamak gerekiyordu. Kaç para lazım ben gidip bakıyorum.
Aha, bir bin beş yüz falan vardı. Ben parkur yeteneklerimi ka- kaybetmemişim.
bin beş yüz yoktu. yüz elli falan vardı. Abarttın kınık.
Yo yüz yirmi beş var. Nereye gidiyorum Bulut? Şunun altında bir tane vardı. Yüzme mekanikleri değişmiş gibi ya. Öyle hissediyorum. Değişmiş sanırım yüzme mekanikleri. Bulut, Bulut gelene kadar biz de şu çocuğu kurtarak.
Geri geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vay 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 vay. Demet.
Ezan okunuyor.
Tamam.
Arkadaşlar umarım bu ilk Super Bear Adventure anlıyorum.
Evet. Aha.
Bakalım kaç para lazımmış. Şu anda gidebiliyoruz.
Neye?
Dördüncü çocuğu, dördüncü ayıyı kurtarmaya gidebiliyoruz.
Çocuk deme. Dur lan, ben burada burada sıkıştım mı? Ben ne yaptım?
Çocuğu kurtardın mı Kınık sen?
Evet, kurtardım bir tane daha.
Ay işte <laughs> ya, alacağım.
<laughs> Buna bir tık zor alışacağız arkadaşlar. Bize dua okur musunuz ya? İnşallah alışırız.
Ya gel şuraya ya. Ta neredesin? Ben ta neredeyim ya? Süpermen dönüştürdün beni. Aa, orada da bir tane ayı vardı. Ama şurada bir tane ayı var.
Ben kurtardım onu.
Tamam.
Bir daha seni bağıttırdık gibi ama.
Bir. Ya help me.
Şurada Şurada Kaplumbağa Köyü'nün gizli deposu gibi bir şey vardı.
Gizli deposu değil, tamam mı? Şu şu evde bir tane çocuk vardı. Çocuk değil. Ayı. Her seferinde düzeltiyorum ama konuşamıyorum. Arkadaşlar biz ayı diyeceğiz. Anlayın işte ya.
Ay demeye çalışıyor işte ya, tamam.
Bunun serisine başlayak mı Super Bear Adventure'ın?
Aha, bu ikinci bölüm diye yazarım ben büyük ihtimal.
Tamam.
Ben bayağı bir sevdiğim bir oyun neden bıraktım ben de hatırlamıyorum da şurada bir yeri gösteriyor. Yukarıya çıkmamız lazım. Ok oraya gösteriyor.
Kınık zaten o çocuk var ya. Kınık.
Çocuk değil.
Ayı. yüz yirmi beş para toplayınca bir ayı daha kurtarabiliyoruz. Doğru dedim.
Aa!
Tamam. Hadi ayı kurtarmaya gidelim.
Oğlum yemin ediyorum gülme garantiliye başladık yine ya. Bu oyuna ne zaman girsem her tür her türlü espri oluyor.
Benim karakterimi niye vermedi? <laughs> Yusuf ne yapıyorsun?
Oğlum ben seviyorum ya.
Seveceğin şeye başla. Gel gel. Ra Run.
Da na na na.
Koş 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 koş. Senin gelmen lazım.
Ben buraya böyle çıkıyordum.
Senin gelmen lazım. Ben video çekmiyorum.
Nereye? Nereye gelmem lazım?
O çocuk değil. Öf tamam, onu da kurtarak.
Abi.
Ayı, o ayı da kurtarak.
<laughs>
Ayı. Ayı dedim.
Tamam.
Umarım kimse duymamıştır çocuk. Herkes biliyor artık. <laughs> Şu çocuğu, şu çocuğu, şu ayıyı aldın mı?
Ayı desen, ayı dediğini <laughs> o anahtarı aldım, ayıyı almadım.
Ayıyı aldın mı bu? Bu ayıyı aldın mı? Niye oğlum? Çocuğa niye işkence ediyorsun?
Kafayla kurtardım. Oğlum ben buraya nasıl çıktım hatırlıyor musun?
Ben biliyorum.
Şimdi a a a a a a
Ya hatırlıyorum dediği şey üç yıl üç yıl önceki şey.
ya boş ver ya, hatırlıyorum say.
V S time. Biz daha güçlüyüz.
Oğlum ben nasıl savaştığımızı falan filan her şeyi unutmuşum ya.
Artı bir.
Artı bir milyon desen anlardık. Mana na dong tung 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 sahur.
Ne alaka?
<laughs>
Bam. Kafa attım, gördün mü?
Aa!
Ne yapıyorsun Kınık? Ya ateş ediyorlar. Bu aralar ateş etme de fobi oldu. Köye gidin, köyde ateş edin ya. Bam.
Benim bir cana daha ihtiyacım var.
Yüksek ihtimalle bunu seri olarak başlayacağız ve sık sık gelecek.
Evet, Fall, en son Fall Guys çekmiştim ben.
Buluştuğumuzda atarız.
Çok iyi hatırlıyorum. Bu öldü.
Birazdan şuraya spam olacak galiba.
Anahtarı sal.
Ya.
Yo ben aldım.
Ya.
Lan.
Ben aldım. <laughs> Özgür bırakalım böyle. Tamam.
Dur. Dur dur.
Oğlum bir tane parkur vardı lan, onu yapamıyorum. Bak tık tık tık.
Nasıl atıyorsun lan değiş?
Değiş, A'ya basıp B'ye basıyorsun. Onu da mı unuttun?
Ağır be on iki.
<laughs> Oğlum ben...
Yeni harita açıldı da tüm çocukları kurtarak.
Tamam gel, başka nerede vardı? Ben hiçbirini hatırlamıyorum.
yüz yirmi beş para toplayınca bir çocuğu da atıyorduk. yüz yirmi beş para topla. Ayı.
<laughs> Ay deyince küfür ediyor zannettim bir an, o yüzden sustum.
<laughs>
<laughs>
yüz yirmi beş. Senin kaç paran oldu? Herkesin aynı para mı?
yüz on sekiz. Herkesin parası aynı değil. Ben sana vermem.
Ve Kırık bak şimdi iki para aldım. yüz yirmi oldu mu?
yüz...
Paralarımız aynıymış.
Aa evet. Oo, oo, oo.
Online güncellemesi mükemmel olmuş ya.
Vallahi ya arkadaşlar, hep gelmesini istediğimiz bir güncellemeydi. Çünkü biz Bulut'la birlikte oynamıştık bunu. Bulut sadece izleyerek oynamıştı gerçi ama.
Video, videoda ben sadece kendi işlerimi yapıyordum, oynayamıyordum.
Bu arada Bu arada
Mükemmel olmuş. Ben şeyden gördüm. Karşıma video çıktı online'larda.
he, sen de hemen indirdin oyunu. Sonra bana zorla indirtti arkadaşlar.
Evet. Ya zor da indirtmedim ya.
<laughs> yüz yirmi beşinci parayı alamıyorum.
Dur ben gördüm.
Ben alacağım.
Bunu alacağım eşek seni. Yap yet. Aa, neyse hadi ben çocuk. Neyse beni takip et, çocuğu sen kurtar. Arkadaşlar da görsün. Öncelikle o sudan, o sarmaşıktan yukarı çık. Sar
Lan dur, ben neden suya girmişim lan, yeni fark ediyorum.
Abarttın ama. O sarmaşıktan çık.
Tamam dur çıkıyorum.
Bugün yapacaksın umarım. Şimdi şunun ucunu oradan atlamıyor. Deneyimliyim.
Yo atladım.
Değilmişim.
<laughs> Ben, benim bir tane atlama taktiği var, hatırlıyor musun onu? Oradan gö- gördüm zaten.
Kaç çocuk vardı acaba ya?
Geri dönelim mi?
Mükemmel olmuş. Ciddiyim, mükemmel olmuş. Kendimiz de oynarız arkadaşları geç.
Arkadaşları geç.
Pa pardon.
<laughs> Video video.
Pardon.
Onlar arkadaşımız değil. Çok yadigar kardeşlerimiz.
Hadi hadi gidelim bakak. Bakalım kaç çocuk kurtardık.
Oğlum burada çocukların çocukların yerini gösteriyormuş lan şuradaki o soru işareti.
Kaç, kaç ayı kurtardık.
Yemin ediyorum boşuna aradık o kadar. Oylama hadi. Kabul et.
Neye basıyorum oğlum? Kabul et.
Yukarıdakine bas. Heh.
Ha. Bakalım kaç ay kurtardık.
Oylama açıyormuş lan bu ara çıkmak için. Fa Aa yarışma dünyası.
Bu ne oğlum? Para kasma. Para kasma yeri.
Evet. Aa hatta Fall Guys çektim ben.
Bu üçüncü.
Burada ben Fall Guys çekmiştim.
Aa, bir çocuk, bir ayı kalmış.
Ne?
Bir ayı kalmış.
Nasıl kalmış?
Evet, sekizde yedi diyor.
Oğlum gel futbol oynayak.
sekizde yedi diyor.
Ya aman boş ver, ne olacak?
Şu anda Fall Guys çekmiyoruz.
Fall Guys değil, gel futbol oynayak birazcık. Burada futbol yeri var.
Puh.
Gel. Hadi başla.
Ama kırmızı benim. Olmasa mıydım? Hayır.
<laughs> Kendimi kur- Kendi topumu kurtardım. Lan bana vuruyorsun sen. <laughs>
<laughs> Sen de vuruyorsun.
Ben seni kadar vurmuyorum.
Tek golde bit bitti.
<laughs>
<laughs> Gel o son ço- gel.
Ya bir A C D'ye bakak lan, çok merak ettim onu.
Abarttın kını onu da hatırla ya.
Oğlum bazı oyunları hatırlıyorum, sadece parkuru hatırlıyorum.
Tamam parkurda. Aa gel sandık açak.
Nerede? Aa sandık.
Üç tane açabiliyoruz. Ya da elli daha biriktirip iki yüz iki yüzlüyü mü açsak?
Oğlum bu arada biz fazla kurtarmışız. Normalde A C D beşte açılıyor.
Brr. Tamam hadi ben açıyorum.
Bu ne?
Ben açıyorum.
Bunları spamlıyor.
Sen de açarsın.
Neredesin? Ha
Oo. Beyaz göz çıktı. Yeşil adam, yeşil ayı çıktı.
şey mi, parayla açtığımız?
Gözlük çıktı. Evet.
Ha, hatırlıyorum.
Anlayayım.
Burayı çok iyi hatırlıyorum ya. En sevdiğimiz yer burasıydı. Keşke satın alma da olsa.
Oha çok tatlı oldu.
Tamam.
Yeşil yeşil.
Nereden çeviriyorduk lan? Her şeyi unutmuşum ben. Bu muydu?
Vay yanıma gelmiş.
Mazer. Animet kutu görüntülü.
Benim şeyim nerede? Yüzüm benim benim bir tane şeyim vardı.
Bunu satın aldım mesela.
Nerede o ya?
Aa. Yine eşya haydut maskesi. Yumurta şapkası.
Brr.
Ya fez çıktı.
Çok güzel oldum lan ben, baksana.
Bana hiçbir şey çıkmadı ki. Kafalardan yumurta şapkası falan.
Bak görüyor musun nasıl olmuşum?
Aa, sen benim yeşilden takmıştın.
Bak nasıl olmuş, görüyor musun? Gö- görüyorsun.
Aa, görüyorum. Evet görüyorum.
Gö- gö- görüyorsun, ekranda mıyım?
Evet.
Ha, efendim. Görüyorsun.
Evet ben nasılım? Ben daha iyiyim. Aa, bulutlar gidiyor sana. O zaman biz de arkadaşlar yavaştan videoyu kapatalım.
Tamam, diğerinde Kaplumbağa König son çocuğu, son ayıyı buluruz ve diğer yerlere de bakarız. Ve oyun yerine gösteririz.
Arkadaşlar bu böl... Dur.
Ve yeni karakterlerimiz nasıl?
Arkadaşlar sonraki bölümde oyun yerinde olabilecek güncellemeleri falan... Gel buraya. Bu bir savaştır. Evet arkadaşlar sonraki videoda bu savaşı devam ettireceğiz. O zaman hadi bay bay. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Evet arkadaşlar bu savaş burada bitmedi. Biz arkadaşlar bir iki video daha çekip bu savaşı devam ettireceğiz. Ve arkadaşlar bunun R P videosu da gelecek. Ama bu sadece ilerleyen zamanlarda bu savaşı kesinlikle unutmayınız.